Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Battlefield 1942'ye tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar artık bu bölüm final olacak. Çünkü ben bu hem seriden çok sıkıldım. Yani bir de başka bir seriye başlayacağım. 2 hafta sonra tabi. Arkadaşlar ya ben bu seriden artık sıkıldım, artık bitirmek istiyorum. Ya zaten ne bir senaryoya göre gidiyorum ne bir şey yapıyorum. Yani o yüzden pek bu serinin devam etmesi biraz gereksiz diye düşünüyorum. Belki başka bir Battlefield oyununa başlarım. Bilmiyorum. Hadi ben ilk bölümden başladım. Aynı bölümü oynayacağım arkadaşlar. Tabi doğru düzgün bir bölüm kalmadı. Ya ben bu bölümle bitireyim istedim. Hadi ready. Bu bölümde her zaman Japonlar olmak ideal. Ver bakayım anamını. Hadi ilerle. Şöyle C'ye de bastık mı? Tamamdır. M'ye basalım. Tamam, şuradaki kumsalı çıkarma. İlk önce şu kumsalı çıkarma yapın yeter. Ondan sonra adanın her tarafını tek tek ele geçir. Bu. Bu bölümde oynamayı özledim ya. Şöyle C'ye bastık mı? Tamamdır. Kapakları açalım. Hadi koş. Alın bakayım şu bombayı. Ya burada tank vardı değil mi? Gel tank. İlk bölümde böyle beni öldürürken iyiydi de şimdi öldüremezsin beni. Ve o kadar kolay değil. Al bakayım. Böyle el bombası öldürmek süper. Oğlum hala geberemedi şu tank ya. Ana kendi takım arkadaşlarımı öldürüyorum. Çıkın oradan. Puh. Sen bu bomba hala patlamadı. Abi bombayı attım patlamadı. Anlamadım ki. Ya da patladı ben görmedim. Olabilir. Oo. Arkadaş dur, ben önce bir anti tank alayım, evet. Buradaki de uçak gemisi. Şöyle gösteriyor. Baş hadi don. Hayır. Ya ne yaptım ya? Abi böyle bir salaklık yapılabilir mi ya? Hayır böyle. Oley. İyi ki var ya uzaktan algılıyor. Yoksa yanmıştık. Gerçi ama gemide tırmanma yeri yapmışlar iyi ki, yoksa bütün yolu yüzerek geçmek zorunda kalacaktım. Hadi tam gaz ileri. Evet, müthiş bir çıkarmadan sonra devam ediyoruz.
Buranın temiz olmasına şaşırdım. Buradan şimdi iki tane tank çıkacak. O değil de burada bir tane tank vardı. Onu hallettiniz mi ya? O kadar var, bozuk aldım. Hadi alayım şunu. Buraya mı geldi? Yok, burada burası da temiz. Burada zırhlı araç da var. Bir arada ben videonun başında bir de söyledim. 2 hafta sonra yeni bir seriye başlayacağım dedim de. 2 hafta çünkü hafta 2 hafta aman 2 hafta dedim çünkü haftaya, çünkü hem counter çektiğim için o yüzden ondan sonraki hafta öbür oyunlara geçiyorum. Ya yeni bir seri yani tam olarak belirleyemedim ama belki başlarım cumartesi günü. Hadi bakalım, çekilin şuradan da sizi ezmeyeyim. Ha, bizim uçak. Ha, gel bakayım. Oho. Tamam. Oo, bu da bitti, tamamdır. Birileri buradan ateş ediyor. Ola! O ne? Çabuk. Ve patlıyor. Tamam, bu da gitti. Şu uçağı patlat. Ona o ne? Şurada Just Walker. Oley, onu da hallettim. Of. Onu da aldım. Ana! Abi nereden attı? Yaktı aracı ya. İsabet olduk var ya. Çok fena olduk. Abi nereden ateş etti o? Tankım öldü gitti ya. Oğlum nerede bu? Göremiyorum ki. İlerlemeye devam da. Ha, şu sniper benim işime yaramaz da alalım. Bu da bozukalı. Oğlum niye karşıma taramalı çıkmaz? Ha, oradan da bir tane. Aa, o ne?
Sniper'la da vurması çok zor arkadaş. Ya oğlum ya. Colt abi nerede bu adam, dur. O kadar uzaktan tabancayla almış ya. Şu medik mi olsam, assault silahını mı alsam? Hani medik olayım ya. Sonuçta yani kendimi de iyileştirebilirim. Hadi koş. Ya orada benim adamım varmış. Bombayı şimdi atmam biraz hataydı. Ya hayır. Silah değiştir dedim, bombayı at demedim ya. Bazen var ya bu hatalar oluyor. Tamamdır. Oradan var ya gelenler olur. Buradan biraz cephane alalım. Şurada var. Düşman uçağı gözüküyor mu? Tamam, bu bizim uçak. Oo, bir tane düşman tankı, işte bu hiç iyi değil. Oha! Ay görür görmez aldı ya. Bir de yanımda da varmış. O kablo sıkıştı koltuğa. Heh, tamamdır. Ben anti tank alayım şimdi. Aa bak ne yapacağım. Aklıma çok güzel fikir geldi. Aa gerçi orada tank varken şimdi uçak alacaktım. Boş ver ya, bir dahaki sefere. Şimdi orada hazır burada tank var yani. Adamları deşmem için güzel bir fırsat. Koş. Koş diyorum ya tanka. İşte benim kadar. Neyse şimdi tank hadi hızlı ilerle diyeceğim de en fazlası bu kadar. Aa da orada. Aa o bizimkiymiş. Ah. Hadi hadi öl. Abi ölmedi ya. Ya oha ya. Bu ne oğlum? Nasıl ölmez o? Tabi o bozkalı sayesinde bak sen dua et o bozkalıya. Ya şimdi oradaki uçağa kadar hiç yürüyemeyeceğim var ya. Hadi çabuk ilerle. Ya yok, bombayı şimdi atmam bir hataydı. Hop. Oh hey, 3 kişi aldım.
Abi geber ya. Hemen ateş ediyorlar. Hepsini de tutturuyorlar ha yalnız. Biraz cephane alalım. Yok, sadece havada galiba bizim uçaklarımız kaldı. Oo bak. Hayır. Oha, oha, hayır. Hayır. Emir vereceğim. Tamam, bir de ne diyeceğim? F6. Ay yok, F6. F6 nerede? Ha. Yok F6, ondan sonra fire mi diyeyim, tamam. Oha, orada kaç tane bozkalı dizilmiş oraya. Oha ya. Neyse, üçünü aldım, ben de öldüm. Dur o zaman şöyle bir taktik yapacağım. Her zamanki şöyle bir taktiğim vardır. Böyle dolanacağım, buraya ele geçireceğim. Hatta şöyle gitsem daha iyi olur. Hadi ilerleyelim. Oğlum siz burada ne yapıyorsunuz ya? Bizim adama ihtiyacımız var, siz ne yapıyorsunuz? Hadi bu da son taktik. Eğer bu da olmazsa artık video bayağı bir uzayacak. Hayır, bir de ben geçen cuma günü ya da iki tane Call of Duty 2 videosu atacaktım. Ama ne oldu, atamadım. Tamam, ilkini attım, ikincisini atamadım. Ya ikincisini şimdi grafiklerini yükselterek biraz çok çok yükselttim grafiklerini. Ondan sonra videonun boyutunu bayağı bir oyunun ne kadar grafikleri yükseltince videonun boyutu o kadar çok fazla oluyor ya. Bunu fark ettim. Bayağı bir yüklenmedi ya video. Hadi inşallah ele geçiririz. Yani ne ateşe direkt dikkatimizi çekiyorsun ya. Neyse. Hadi ilerleyin. Oğlum gelsenize. Al işte ya. Karşı takım bizim takım. Bu ne ya? Böyle şey yok. Yavaş yavaş ele geçir. Ha tamam, bayrağı tamamdır. Bu bir. Tamam, bunu da öldürdüm.
Başka var mı? Bir tanesi galiba arkaya gitti, oydu. Ya hadi ama bayrak in ya. Adamlarımız evet bir yandan orada oluyor. Ben de bunu ele geçiriyorum, tamam. Güzel. Ya hayır. Ya ama olmaz ki bu ya. Arkama geçmiş bozkayı nasıl tutturuyorsa artık. Ya ama bu olmaz ki ya. Çabuk çabuk koş. Ya boşver, araçlara koş desem ne olacak? Sonuçta anlıyorsunuz ya. Sonra laf etmeyin Kutay, araçlara koş denir mi? Abi ya. Ya tekrar ele geçirdiler. F7 Tactics F3.
Go for the flag! Let's go, let's go, let's go!
Başka ne diyeceğim?
Let's go, let's go, let's go!
Başka bir şey diyemedim ya. F3, F2. Enemy infantry spotted. Ya bizim adamlar da orada mal gibi dikildi ya. Ya of. Abi benim takımım neden bu kadar mal olmak zorundaydı? Neden? Böyle bir arkadan geçireceğim şimdi, dur. Ben size ilerleyince. Anam! Oh. Oğlum gelsenize şuraya ya. Puh size. Dikkat dikkat. O ne? Buradan başka puslayan yok galiba ya. Ya bari ele geçireyim, gitsin bitsin, gitsin şu iş ya. Oley, ele geçirdim, vallahi ele geçirdim ya. Etrafta kimsenin olmamasını sevindim. Hadi koş, tek bir yer kaldı, hadi koş. Anam dur, eğil eğil. Ya ölmedi ki bir türlü. Oley. Kalk kalk ayağa. Nasıl ayağa kalktım ayağa. Anam canım çok az ya. Öleceğim maalesef. Oo, öldüremedim adamı. Neyse. Şuradan canlanacağız. Ya bari adamların bana yardıma gelse ya. Her şeyi ben halledeceğim arkadaş. Böyle şey yok ya. Buradan da tank çıksa çok sevineceğim. Ya oğlum ya. Hayır. Oğlum ya bunlar nasıl böyle tutturabilir anlamadım.
Hadi ya, çok dikkatli olmalıyım. Bu 4 kişi aldım valla. Koş koş. Hadi koş.
Go for the flag!
Neyse, tank da çıktı. Da bu işi bitireceğiz. Oğlum ben niye buradan gittiysem, hadi çabuk. Anam. Oo. Neyse 5 saniye hadi. 4, 3, 2, 1. Canlan çabuk. Çabuk şu tank alınca bu işi bitireceğim. Hadi bu işi bitirme vakti. Hadi artık bir seriyi de bitirme zamanı geldi. Hadi koş. Hala direnmeyin, ben bu seriyi bitireceğim arkadaş. Direnmeyin. Her şeyin bir sonu var. Her şeyin bir sonu var. Bunu kafanıza sokun. Al bakayım sen de. Bana diyorlar sanki Kutay seriyi bitirme gibi. Al bakayım. Biliyor musunuz, sizi hiç özlemeyeceğim. Hadi. Tamam, artık bitiyor mu seri? Koyduk mu? Bunu da öldürelim. Bu da gitti. Tamam, 2 kişi var şu an. Herkes öldü mü? Lan ne yaptın? Tamam, bir kişi. Evet, bitti artık, bitti. Bitti. Sonunda. Ve evet arkadaşlar, başka bir seride daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Aa, kapatamadım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.